Nilüfer Belediyesi ve Nilüfer Kent Konseyi tarafından başlatılan mahalle komiteleri seçim süreci sona erdi. Türkiye'de bir ilke imza atılarak Nilüfer Her Yerde mobil uygulaması üzerinden dijital ortamda gerçekleştirilen seçimlerin sonuçları Nilüfer Kent Konseyi'nde düzenlenen bir basın toplantısında açıklandı. Seçimlerde 1006 kişi aday oldu.
1006 başvurunun 581'i erkek, 425'i kadınlardan oluştu. Bu adayların 79'u genç, 30'u da engelliydi. Kendi mahallesinin sorunlarıyla belediyenin arasındaki işbirliğini sürdürmek açısından görev talep etmişler. Çok güzel.
15-22 Aralık tarihlerinde yapılan seçimlerde toplam 7713 kişi oy kullanırken 770 temsilci göreve başlayacak. Başkan Özdemir, mahalle komitesi seçimlerine yönelik istatistiklerden bahsetti. Mahalle bazında değerlendirme yaptı.
Bir mahalleye bir hizmet gidecekse mutlaka mahalle komitesinin onayını alarak o mahallede onu yapacağız diye taahhüdümüz var. Bunun da hala arkasında durmaya devam edeceğiz. Duracağımızı bir kez daha buradan beyan etmiş oluyoruz. En fazla katılım oran olarak %11,35 ile Kızılcık Mahallesi'nde olmuş. Her 100 kişiden 11,5'u gelmiş oy kullanmış. Buradaki yükseklik aslında fena değil. 100. Yıl Mahallesi 620 oy kullanmış. Kızılcık Mahallesi 775 oy kullanmış. Alaaddin Bey mahallemizden hiç aday çıkmadı. Dolayısıyla doğal üyeler dışında bir seçimimiz olmadı. Atlas Mahallesi'nde o da enteresan. Aday olan arkadaş da demek ki kendini sonra oy kullanmamış ya da oy kullanma sürecini atlamış diyelim.